He, dur. Ben 2 O koymuşum. Hoppa, bir abone oldu. Tamamdır, geliyorum. Sorun yok. Alacağız zaten.
Gördüm.
Kaldım.
Zili de açayım.
Bilmiyorum onun yeri nerede.
Savunan başlangıcında düştü.
Ne yapacağım? At at.
Nerede?
Spike bende.
Hı hı.
Spike'a gidelim koş.
Vallahi bilmiyorum.
AFK değil mi?
Bir de bir tane şey var ya video.
Son 30 saniye.
Yorum attı.
Ya oradaymış ya.
Helal.
Şu.